Ee, yeni başlayacağımız kitap bir makro felsefe klasiği, milattan sonra iki bin yüz elli. Kitabımızın adı bu. Thea Alexander tarafından bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yazılmış bir roman bu. John Lake adında Amerikalı bir Vietnam gazisi psikoloğun başından geçenleri anlatıyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında uyuyan John Lake, milattan sonra iki bin yüz elli yılında uyanıyor. Güzel bir kitap olduğunu söylediler. Tavsiye üzerine başlıyorum. Umarım biz de zevk alırız. Birinci bölümle başlayalım. Birinci bölüm Lea. Aylardır her sabah zihnen tarif edilmez belirsiz bir serüven için rüya halime geri dönmeye çalışarak gönülsüzce uyandım. Dün gece dileğim gerçekleşti. Başka bir zamanda, başka bir yerde ve başka bir bedende uyandım. Gözlerimi masmavi bir gökyüzüne açtığımda küçük çimenli bir alanın ortasında yatıyordum. Çevremde ağaçlar düzenli bir biçimde göz alabildiğine yükseliyordu. Serin sabah esintisi, yeni biçilmiş yoncaların mis kokusu bunu bana taşıyordu. Birbirine seslenen kuşların sesi içimi bir doğruluk ve huzur duygusuyla dolduruyordu. Çıplak bedenim esen hafif rüzgarla ürperdi. Bu ne güzel bir özgürlüktü. Ayağa kalkarak tüm varlığımı yeni çevremin güzelliğiyle dolduran derin bir nefes aldım. Gittikçe artan bir serüven duygusuyla bu güzel ağaçlı parkta yürüdüm, sonra koşmaya başladım. Koşmak bana her zaman fiziksel özgürlüğün üst düzeyi gibi görünmüştür. Şimdi hiç yorgunluk duymadan çıplak ayaklarımın altındaki yumuşak toprağın keyfini çıkararak koşuyor, koşuyordum. Ansızın kendimi doğal bir kaynağı çevreleyen küçük bir alanda buldum. Öylesine aniden durdum ki neredeyse ayağım kayıyordu. Şaşkınlıkla bacaklarıma baka kaldığımda gözlerim sevinç gözyaşlarıyla buğulandı. Dört yıl önce Vietnam'da sağ bacağımı kaybetmiş, o zamandan beri koşmanın keyfini deneyimleyemeden takma bir bacakla topallayarak yürümüştüm. Ama bacağım nasıl geri gelmişti? Bedenimi dikkatle incelediğimde üniversitede futbol sahasında geçirdiğim günlerden beri onu böylesine kusursuz bir biçimde görmediğimi fark ettim. Son derece aktif bir genç olarak o günlerden kalma yara izlerim vardı. Ama şimdi onlardan en ufak bir iz kalmamıştı. Bu yeni ve kusursuz beden için şaşkınlıkla şükrettim. Sabah güneşi ufukta yükseldiğinde havanın neredeyse billur berraklığında olduğunu fark ettim. Böyle berrak bir gökyüzü görmeyeli, böyle güzel kokan temiz bir hava solumayalı ne kadar zaman geçti diye düşündüm. Ben nerede bulunuyor olabilirdim? Dün gece yukarı Manhattan'da asansörsüz bir apartman dairesinin en iyi arkadaşım, üvey kardeşim Carl Johnson'la paylaştığım yatak odasında uyumuştum. Ama kesinlikle başka bir yerde uyanmıştım. Rüya mı görüyordum? Çok geçmeden tekrar tek bacaklı bedenimle mi uyanacaktım? Bu güzel yeni dünya birden gözden kaybolan bir rüyaya dönüşmeden önce iyice görebilme isteğiyle çevreme baktım. Bir kuş sürüsünün gürültüyle havalanması beni irkitti.
Uçuş yönlerine bakarak hangi mevsimde bulunduğumu düşündüm. Ben soğuk bir ocak gecesinde uyuyakalmıştım ama besbelli başka bir zamanda ve başka bir yerde uyanmıştım. Çünkü burada mevsim kesinlikle kış değildi. Bir çiçek tarhının çevresinde dolanan ve ilerideki koruya uzanan bir patika boyunca yavaş yavaş koşmaya başladım. Az sonra yalnız olmadığımı fark ettiğimde bir anda soğuk terler döktüm. Orada önümde adeta ışık saçan gerçek bir kadın duruyordu. O yanar döner mavimsi yeşil renkte biçimli kalçalarını örten bir tunik giymişti. Gök mavisi gözleri her şeyi bilen ve kabul eden bir bakışla beni kucaklıyordu. Kısa altın sarısı saçlarından süzülen güneş ışığı başının çevresinde parıltılı bir hale oluşturuyordu. Onu görünce öylesine şaşırmış, o güzel berraklığıyla öylesine büyülenmiştim ki nefes almayı gerçekten unuttum. Merhaba, ben Lea'yım dediğinde o her şeyi bilen, her şeyi kabul eder gözler dans eden ışıklarla dolmuş göründü. Seni uzun zamandır bekliyordum John. Şu anda beni hatırlamıyorsun ama hatırlayacaksın. Bu gerçekten oluyor olamaz diye düşündüm. Lea, ah evet olabilir diye alçak, neredeyse kulaklarımı gıdıklayan müzikal bir sesle karşılık verdi. Onun dile getirmediğim düşünceme verdiği yanıt kuşkumu hafifletmişti. Yani rüya görmediğimi mi söylüyorsun dedim. Uzun bir an düşünceli bir ifadeyle bana baktı. Bir bakıma evet, bir bakıma hayır diye yanıtladı. Bak, iki John Lake var. Biri senin bin dokuz yüz yetmiş altı olarak düşündüğün zamanda uyuyor, diğeri milattan sonra iki bin yüz elli olarak adlandıracağım bir zamanda burada benimle birlikte çok hoşnut olduğum bir bedende, astral veya ruhsal bedeninde bulunuyor. Astral bedenim mi? Hangi yıl dedin? Şaşkınlığım onu güldürdü. Evet, astral bedenin. O fiziksel bedenine çok benzer. Sadece onun elektriksel titreşimleri o kadar hızlı hareket eder ki fiziksel gözlerle görülmez. Astral bedenin yüz yetmiş dört yıl ileri giderek iki bin yüz elli yılına geldi. yüz yetmiş dört yıl diye haykırdım. Vay canına, ne rüya. Ve sen iki bedenimin olduğunu mu söylüyorsun? Aslında şu anda üç bedenin var dedi Leah. bin dokuz yüz yetmiş altıdaki tek bacaklı bedenin şu anda yaşadıklarını rüyasında görüyor. iki bin yüz elli yılındaki bedenin seni bekliyor ve bu beden astral bedenin, şimdiki John Lake denen eşsiz elektronik özü barındırıyor ve o kesinlikle rüya görmüyor. Deltamıza döndüğümüzde bin dokuz yüz yetmiş altıya geri dönmeden önce bu konuda daha çok şey öğreneceksin. Fiziksel bedenime geri döneceğim konusunda gelişigüzel söylediği söz beklenmedik biçimde sarsılmama neden oldu. Yani sakat bedenime geri dönmek zorunda mıyım? Evet diye yanıtladı, yüksek düzeyli bir makro farkındalığa erişerek kendini özgürleştirene dek hep bin dokuz yüz yetmiş altıda uyanmak zorundasın.
Makro farkındalık mı? Şaşırmıştım. Makro farkındalık diye açıkladı. Basitçe tüm var olanın, var olmuş olanın ve var olacak olanın makrokozmik birliğinin farkındalığı anlamına gelir. Biz burada iki bin yüz elli yılında tam bir makro farkındalığa erişmiş değiliz. Ama makrokozmik kökenimizi hatırladığımız ve sizin duyu dışı algı olarak nitelendirdiğiniz bazı makro güçleri kullanabildiğimiz noktaya kadar geliştik. Her nasılsa kafamdaki soruları algılayarak daha sonra bu konuda daha fazla bilgi edineceksin diye ekledi ve elimi tutmak üzere uzandı. O zaman şaşırtıcı ve irkiltici bir şey oldu. Eli benim elimin üstünden geçti. Onun elini tutmak için umutsuzca uğraşırken ve ona dokunmayı bile bir türlü beceremezken bana ne oldu diye haykırdım. Tamam John diyerek beni hemen yatıştırmaya çalıştı. Fiziksel bedenimde olduğumu unuttum ki bu beden doğal olarak senin yüksek titreşimli astral bedenine dokunamaz. Ondan çok kendime pekala dedim. Ben bir hayaletim. O da bu hali ifade etmenin bir yolu diye güldü Lea. Ama ben bir hayaletsem sen beni nasıl görebiliyorsun? Seni fiziksel gözlerimle görmüyorum John. Seni duru görü gücümle görüyor ve telepatik olarak duyuyorum. Beni görebiliyor, duyabiliyor ama bana dokunamıyorsun ha? Henüz değil diye yanıtladı Lea. Ama yaşamı sürdürme laboratuvarına gider gitmez iki bin yüz ellide fiziksel bedenine girmeni sağlayacağız. O zaman birbirimize tekrar dokunmamız mümkün olacak. Tekrar mı diye düşündüm ve düşüncemi duydu. Henüz bunu anlamaya hazır değilsin John. Hadi gel. Seni bir an önce yeni bedenine sokalım. Böylece tekrar birbirimize dokunabilelim. Tekrar sözcüğü dev bir soru işareti gibi zihnime takıldı. Kendimi hiç koşmadığım kadar hızlı koşar buldum. Yine de aklımı karıştıran yeni arkadaşım o güzel bedenine yetişemiyordum. Ansızın ağaçlık bir tepeye vardık ve ortasında duru mavi bir gölün parladığı zümrüt yeşili bir vadiye doğru inmeye başladık. Bu öylesine büyüleyici bir manzaraydı ki ilk başta gölü çevreleyen ağaçların arasında yer alan on iki büyük binayı fark etmedim. İşte bizim deltamız. O on iki binayı ve on bin insanı içeriyor. Yaklaştığımızda gölün ilk düşündüğümden çok daha büyük olduğunu fark ettim. Ama binalar da öyleydi. Her bir yapı eni boyu yaklaşık yüz kırkar metrelik bir tabana oturtulmuştu ve on iki katlıydı. Parlak ama ışık geçirmez, yeşil camımsı bir maddeden yapılmışlardı. Erkeklerin ve kadınların Lea'nınki gibi bir örnek kısa tunikler giydiklerini gördüm. Sadece bu tuniklerdeki baskın renkler değişikti. Büyük binadan içeri girerken bazı genç erkeklerin ve kadınların yanlarından geçtik. Hepsi olağanüstü çekici ve enerjik görünüyordu. Herkes Lea'ya gülümsediği halde bazıları beni fark etmiş görünmüyorlardı. Hatta bazen onlara çarpmamak için büyük çaba gösteriyordum.
Az kalsın bana çarpıp yeri devirecek olan bir adama hiddetle bakmak için döndüğümde hayatımın en şoke edici deneyimini yaşadım. Genç bir kadın dosdoğru içimden geçip gitti. Lea güldü, dönüp ona şaşkın bir yüzle baktığımda, "Endişelenme John," dedi. "Bazıları seni astral bedeninle göremezler ama içinden geçmeleri canını acıtmaz." O bunu söylerken duvarın bir bölümü açıldı ve Lea geçti. Sürme kapının bacağımın arasından geçip kapandığını görmenin verdiği tuhaf ve ürkütücü hisle onu izledim. Oda cama benzer bir kubbesi olan büyük bir silindirin çevresine düzgünce yerleştirilmiş garip görünümlü iskemlelerle doluydu. Silindirin yatağa benzeyen iç kısmında kendi çıplak bedenimi görünce irkildim. Uyuyor gibiydi çünkü göğsümün inip kalktığını görebiliyordum. Lea bir başarıyı kutlarcasına gülümsedi. "Bu senin yeni bedenin John," dedi. "Aşağı yukarı bin dokuz yüz yetmiş altıdaki bedeninin aynısı. Sadece fiziksel eksiklikleri yok." Aman tanrım diye bağırdım. O benim ve ben de benim. Doğru John, sen de sensin, o da sensin, ben de senim diye açıkladı Lea. Tutarlı biçimde konuşamayacak kadar çok soru vardı kafamda. Bu beden bizim elektronik kalıbımıza ve senin gen kalıplarına göre biçimlendirildi. O şu anda canlı ama astral bedenin ona girene kadar sahipsiz olacak. Zihnim düşüncelerle çalkalanıyordu. Tüm endişeleriyle birlikte zihnimi bırakmanı ve sonraki birkaç dakika boyunca astral bedenin idaresini devralmama izin vermeni istiyorum diyordu Lea. Bana güvenebilir misin? O her şeyi bilen gözlerle bakarken zihinsel karmaşamın yerini yavaş yavaş arzu aldı ve sonunda adeta varlığımın her ipliği ona uzandı. Başımı sallayarak sana güveniyorum Lea dedim. Birdenbire onun kadar berrak, onun kadar dürüst, açık ve savunmasız hale geldim. Aramızda hiçbir bariyer kalmadı. Adeta karışıp birleştik ve konuşmadığı halde Lea'nın sesini duydum. Biz biriz John, bırak büyüyelim. Sonra kendimi önümdeki cama benzer kapağı açan Lea'nın yüzüne bakar buldum. Lea'nın elleri iki yanımdan ve sırtımdan ayaklarıma doğru kayarken onların zarif dokunuşunu ilk kez hissettim. Dayanamayıp ona sarıldım ve adını mırıldanırken dudaklarımız birleşti. Kasıklarımı zevkli bir ağırlık kapladı ve ben durumu birden fark edince kızardım. Çıplaktım. Ben bedenim ile zihnim arasında bir çatışma yaşarken ve mahrem yerlerimi nasıl örtebilirim, neden örtmeliyim ve az önceye dek çıplaklığımla neden hiç ilgilenmedim diye düşünürken Lea'nın bu halimi komik bulduğunu gösteren kahkahasını duydum. Lea kafamdan geçen düşünceleri yanıtlayarak tekrar fiziksel bir bedendesin John. İnsan sadece fiziksel bir bedendeyken çıplaklıktan utanır dedi. Sonra belki bunlar kendini daha iyi hissetmeni sağlar diyerek bana herkesin giydiği bir örnek tuniklerden birini, çoraba benzeyen bir çift kısa botu verdi.
Aceleyle giyinirken çok kolayca okunan zihnimi kendi düşünmek istediklerimden uzaklaştırma çabasıyla odanın içindeki şeylerden söz etmeye başladım. Bu yoğun fiziksel bedene girdikten sonra astral bedenimle hissettiğim o çabasız elde edilen özgürlük duygusu kaybolmuştu. Ancak bu fiziksel beden sağlık ve enerji doluydu. Olağanüstü bir kuvvete ve eşgüdüme sahipti. Tunik üstüme tam uymuştu ve sanki ikinci bir deri gibi bedenimle birlikte hareket ediyordu. Giymeden önce renksiz olmasına karşın üstümde mavi gri bir renk yayıyor ve orasından burasından turuncu, pembe, birazcık mavi, sarı, yeşil yanar döner ışınlar saçıyordu. Lea şaşkınlığımı görünce bu bir örnek giysinin aslında renksiz olduğunu ama bir insanın yaşam alanına girdiğinde renklendiğini açıkladı ve şöyle dedi. Yaşam alanı her bireye özgü olan ve o bireyin o sırada içinde bulunduğu fiziksel bedenden yayılan elektriksel kalıptır. Bu tunik o kişiliğin yaşam alanının ve aurasının renklerini büyüterek yansıtan bir milyon minik mercekten oluşmuş gibidir. Sözlerine devam ederek tuniklerin yansıttığı baskın renklerin on tane olduğunu ve bu renklerin kişinin o sırada farkındalık düzeyine karşılık geldiğini açıkladı. Benim tuniğimin yansıttığı grilik makro farkındalığın başlangıç düzeyinde olduğumu gösteriyordu. Ben zihnimde dönüp duran yüzlerce sorudan herhangi birini sormadan Lea, merkezi danışmanın M D, tüm sorularımı yanıtlayacağını ve zamanım sınırlı olduğu için bir an önce oraya gitmemin iyi olacağını söyledi. Merkezi danışma M D, bu büyük binanın üstteki altı katını kaplıyordu. Lea'nın boşluk dediği aşağı yukarı yüz on santim çapında bir ışık sütununun içine girdik. Hafif bir sıçramayla neredeyse anında birinci kattan on ikinci kata çıktık. Bu alışılmamış taşıma aracına uyum sağlamam zaman alacaktı. M D üç metrekare büyüklüğünde bin tane ses geçirmez odayı içeriyordu ve bu odaların hepsi insanın sorabileceği her sorunun yanıtını bir duvarda görüntülü olarak yanıtlayabilecek şekilde donatılmıştı. Büyük rahat koltuklara oturduk ve bu koltuklar otomatik olarak bedenlerimize göre ayarlandılar. Lea koltuğunun kolundaki küçük beyaz bir halkaya dokundu ve tatlı bir kadın sesi, "Merkezi danışma, size nasıl yardımcı olabilirim?" dedi. Delta dokuz yüz yirmi yedi gölünün boyutları nedir diye sordu Lea. Duvarda gölün büyük bir haritası belirdi ve bize Delta dokuz yüz yirmi yedi gölünün yaklaşık sekiz kilometre uzunluğunda, beş kilometre genişliğinde ve ortalama on metre derinliğinde olduğunu bildirdi. Lea aklımdan hesap yaptığımı hissederek bu boyutların mil veya yarda olarak eş değerlerini istedi. Yanıt geldikten sonra şimdi seni bırakmak zorundayım dedi. Bırakmak mı diyerek ayağa fırladım. Duyduğuma inanamamıştım. Evet John, şimdi gitmem gerek dedi sakin bir biçimde. Hemen onun yanına girerek seninle geliyorum dedim. Hayır, bu mümkün değil John. Senin burada M D ile kalman ve öğrenebildiğin kadar mümkün olduğunca çabuk öğrenmen çok önemli. M D bunu yapmana benden çok daha fazla yardımcı olabilir.
Peki ne zaman geri döneceksin diye sordum. Geri dönmeyeceğim John. Ne demek istiyorsun? Seninle henüz karşılaşmışken böyle çekip gidemezsin. Seninle geliyorum diye ısrar ettim. Lea, bunu ben de çok istesem de hem uygun olmaz hem de mümkün değil dedi. Anlamıyorum Lea, neden seninle gelemiyorum? Senin burada kalman ve mümkün olduğunca hızlı gelişmen son derece önemli. Benim varlığım dikkatini dağıtabilir ve bu riski göze alamayız. Açıklamama izin ver John. Ama çok kısa konuşmalıyım. Daha fazla ayrıntı için eğer gerçekleşirse sonraki buluşmamızı beklemek zorundasın. Eğer gerçekleşirse ile ne demek istedin diye sözünü kestim. Lütfen John, bana güven, inan bana. Zamanımızı elimizden geldiğince en iyi biçimde kullanmak zorundayız. Ben de seninle kalmayı çok isterdim ama bu hiç uygun değil. Seni tekrar görüp göremeyeceğimi veya ne zaman görebileceğimi bilmiyorum. Zamanda aktarım işlemini ileride yine tekrarlayacağız. Ama başarılı olup olmayacağını bilmiyoruz. Bu yüzden burada tekrar buluşup buluşmayacağımızı sana söyleyebilmem mümkün değil. Ve aceleyle ekledi. Ancak benimle konuşarak geçirdiğin süre uzadıkça M D ile geçireceğin vakit kısaldığını ve bunun da bundan sonraki aktarım işlemini başarıyla gerçekleştirme olasılığını azalttığını biliyorum. Bu konuda nasıl bu kadar sakin olabilirsin dedim. Bir daha asla karşılaşmayabileceğimizi bilmek, nasıl sadece hoşça kal deyip gidebilirsin? Biz daima birlikteyiz John. Ben senden asla uzak değilim. Benimle ilgili rüyaların sadece bir hayal veya bir dileğin gerçekleşmesi değil, gerçektir. Geçerli bir realitedir. İnan bana John, ben her zaman seninle birlikteyim. Evet, senin dokunuşunu, sesini, fiziksel bir düzeyde paylaştığımız zevkleri özlüyorum. Ama onlar bu yaşamda olmazsa başka bir yaşamda orada olacaklar diye karşılık verdi. Olan kendi zamanı ve yeri içinde mükemmeldir. Bunu sevinçle kabul et John ve arzuladığın şeye doğru ilerlemenin keyfini çıkar. Ama ben diye başladım. O beni susturmak için parmağını dudaklarına götürdü. Sen burada uykuya dalınca bin dokuz yüz yetmiş altıdaki diğer bedenin uyanacak. Umarım o zaman burada iki bin yüz ellide yaşadığın her şeyi hatırlar ve onların gerçekliğine inanırsın. Ama Lea, lütfen John sadece M D'ye sor dedi aceleyle. Birbirimizi tekrar bu zamanda görebilmek istiyorsak her dakikaya önem vermeliyiz. Sonra yüzüme hafifçe dokunarak bir an durdu ve olağanüstü gözleriyle benim gözlerime sevgiyi, acıyı, hazzı, trajediyi, kabulü ve huzuru aktardı. Ardından sevecen bir sesle, daha çok kendinden söz eder gibi, kendine söyler gibi, şimdilik hoşça kal dedi. Beni M D ile yalnız bıraktı. Kendimi ona güvenmeye, inanmaya, söylediği gibi davranmaya zorlayarak M D'ye sorular sormaya başladım.
Ama her sorunun yanıtı başka bir soruya yol açar görünüyordu. Bu muhteşem öğrenme tekniği beni adeta büyülemişti. Sorularımın yanıtlarını hem görebilmek hem de duyabilmek çok büyük bir yarar sağlıyordu. Bu sistemi bin dokuz yüz yetmiş altıda yaptığım araştırmaların olağan süreciyle kıyasladım. Kütüphanede istediğim kaynakların raflardan indirilip getirilmesi, uzun süreye bekleyişlerimi, ilgili kitapların o anda başkaları tarafından incelendiğini ya da mevcut olmadığını öğrendiğimde hissettiğim düş kırıklıklarını hatırladım. Ciltlerce akademik saman yığınını karıştırarak bilgiç laf kalabalığı arasında yüzen işe yarar taneciyi bulup çıkarmak sonu gelmez saatler alırdı. Sonraki üç saat boyunca büyülenmiş gibi oturup iki bin yüz elli yılı hakkında bilgileri adeta sünger gibi emdim. Tüm yaşamımda olmadığı kadar çok ve hızlı öğreniyordum. M D bana insanın deneyimlediği her konuya dair bilgiyle dolu olan neredeyse sınırsız sayıda veri bankasına sahip olduğunu bildirdi. Bunun nasıl mümkün olduğunu sorduğumda M D o kadar ileri ve karmaşık teknolojik işlemleri tarif etmeye başladı ki kısıtlı zamanımı mantıksızca harcamamak için onun açıklamalarını yarıda kestim. M D bu kez benim anlayış düzeyime hitap ederek kendi başlangıcının bin dokuz yüz yetmişlerde kullanılmak üzere tasarlanmış bilgisayarda eğitim, B E denen bir öğrenme aygıtına kadar dayandığını açıkladı. İlgim arttı. B E'yi duymuş ama hiç görmemiştim. Böylece M D'nin yeterliliğini çok iyi bildiğim bir konuda, yani kendim hakkında sorular sorarak sınamaya karar verdim. M D anlatmaya başladı. Sen on iki Eylül bin dokuz yüz kırk sekizde ben ve Jessica Lake'in tek çocuğu olarak bu yaşama başladın. Baban kasaba doktoruydu. Annen ise babanla evlenmeden önce kütüphane memuruydu. Okuldaki ilk gününde daha sonra en iyi arkadaşın olacak Carl Johnson'la tanıştın. Sen ikinci sınıftayken annen öldü. İki yıl sonra da Carl'ın babası öldü. Ortaokula başlamadan önceki yaz Carl senin üvey kardeşin oldu. Okul yıllarında Carl'ın derslerine yardımcı oldun. O da sen başını derde soktukça, ki buna eğilimli görünüyordun, seni sıkıntıdan kurtaracak karşılık verdi. Örneğin son sınıf mezuniyet balosunu hatırla. Futbol takımının en değerli oyuncusu olarak bile, o yıl sen seçilmiştin, hem Can'ı hem de Valerie'yi kendi damın olarak aynı baloyu götüremezdin. Ama sen her ikisine de söz vermiştin. Sonuçta yine Carl sayesinde kurtulmuştun. M D devam etti. Ancak Carl'ın bile halledemediği bazı şeyler de olmuştu. Örneğin Valerie'nin hamileliği. Bu babanın sana sövüp saydığı tek olaydı. Hamileliğe son verme fikrinden hoşlanmamıştı. Ama hiç kimsenin psikolojik ve mali olarak bir çocuğa bakacak duruma gelmeden onu dünyaya getirmeye hakkı olmadığına da kuvvetle inanıyordu. Bu cinsel sorumluluk dersi hem sana hem Valerie'ye hem de babana çok pahalıya mal oldu. Neyse ki sen bu dersi iyi öğrendin. Bu ve aldığın diğer ağır dersler hem sana hem Carl'a üniversite yılları boyunca yardım eden nispeten etkili bir yaşam felsefesi edinmene neden oldu.
Hatırlarsan Carl çok isyankardı. Sürekli olarak çoğu dersin saçmalığına ya da Vietnam Savaşı denen muazzam cinnete isyan ederdi. Sen ona birisi için yanlış olanın bir başkası için tamamen doğru olabileceğini ve insanın ancak öğrenmeye hazır olduğunda öğrenebileceğini hatırlatarak onu sakinleştirirdin. Senin profesörlerin kendi psikolojik ihtiyaçlarının ve sınırlayıcı inançlarının kurbanları oldukları yolundaki görüşün Carl'a hiç uymazdı. O daima kurbanların öğrenciler olduğunu düşünürdü. Sen felsefe, Carl psikoloji eğitimini tamamladıktan sonra askere alındınız ve birkaç ay sonra Vietnam'a gittiniz. Orada müfrezeniz paramparça olduğu son devriye gezisine kadar birlikte hizmet verdiniz. O saldırıda sen sağ bacağını kaybettin. Carl da gözünü kaybetti. Ama yine de o senin baygın bedenini vahşi bir ormanda kilometrelerce sırtında taşıdı. Carl senin kaybın için kendi kaybı için duyduğu kadar belki de daha fazla acı duyuyordu. Oysa sen bunun karman olduğunu ve bu deneyimin acı verici de olsa o enkarnasyondaki gelişimin için gerekli olduğunu düşünüyordun. Sen de Vietnam Savaşı'nın en başından beri bir hata olduğunu düşündüğün halde o zaman doğruluğu, öznel olduğunu, bir insanın doğru olduğuna inandığı şeyin onun için doğru olduğunu savunan bir felsefeyi benimsemiştin. Bunun senin her bireyin istediği şeye inanma hakkına saygı göstermeni gerektirdiğini hissetmiştin. Kimseyi o inancı benimsemesen de kendi inancına göre davrandığı için kınayamıyordun.